Terima kasih telah menonton! retrouver vos Samsung Galaxy Ace et vos applications préférées sur Android Market. Samsung Galaxy Ace, inutile de résister. Yaşamak için daha çok ağaç lazım. 12 milyon fidan dikerek ulaştığımız dünya rekoruyla yetinmedik. Herkes için bir fidan dedik Türkiye nüfusu kadar acil hedefledik. Bugünün fidanları Türkiye'nin yarınları.